Atla lan. Atla. Ha hadi. Hadi lan erkek sen gel. Ya öyle bakarsın işte. Bak anlaşabiliriz. Ben oradan geçeyim, sen buraya gel. Ne dedin? Benim burada işim bitmez. Sen de orada bekler durursun. Bana dil çıkartma, adam ol. Şekilsin ya. Al bak bak. Çok şov yaptık. İnşallah burada çıkış vardır. Baka mı girdin lan sen? Happy me. <laughs> Ananı sikeyim.